Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Şöyle umarım iyi kayıt alıyordur. Uzun bir aradan sonra video çekmek istedim araba kanalımda. Telefonu sabitledim ama umarım düşmez arkadaşlar yani. <laughs> Böyle bir gezinti videosu tarzında bir video yapmak istedim yine. Aracıma arkadaşlar yağ alacağım. Geçen gün yağ eklemesi yaptım Tipo aracıma ama gene yeterli gelmedi yani. Çok araç gezdiği için yani bu aralar. Girişi de biraz hızlı yaptım, kusura bakmayın. Yani şimdi 1 litre kadar yağ koyacağım aracıma mecburen. Öyle yağmurlu havada da bir gezinti videosu olacak. Biraz hızlı çıkalım. Bu saatlerde çok şey oluyor. Kışın daha çok video gelecek arkadaşlar aracımda. Hele hele karlı havada çıkacağım yani. Bir şeyim o, hayalim. Karlı havada aracımla çıkıp şey yapmak istiyorum. Video çekmek istiyorum yani böyle. Yani ne kadar süre olursa. En son geçen sene şey yapmıştım. Geçen sene değil, ondan önceki sene. Geçen sene hiç kar yağmadı. Soğuk havada marş yapmıştım aracıma. Ve de kısa bir video atmıştım araba kanalıma. Telefon umarım düşmez arkadaşlar gidinceye kadar. 1 litre daha şimdi yağ eklemesi yapacağım. Geçen off-road videosu atacaktım arkadaşlar Tipo aracımla. Ama yerler fazla yaş değildi yani, yağmur yani çok yağmadığı için ben de şey yapmadım. Yani çamurlu yolda arabayla gidecektim, video çekecektim yani sizlere. Bayağıdır çünkü kanalı boşluyorum.
Diğer videom da 1000 izlenmiş yani 40 dakikalık bir videoydu ama teşekkür ederim yani izleyen herkese. Bayağı da bir yağmur başladı gördüğünüz gibi. Bugün de dedim değişiklik olsun, arabayla çıkayım. Park sorunu da var çok arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. 1 litre kadar yağ ilavesi yapacağım aracıma. 1.2 200 gram falan 1 litre koydum ama yani yağ çubuğu minimum okunun bile üstüne çıkmadı yani. Gördüğünüz gibi bayağı da yağmur yağıyor yani. Şöyle normal şey moduna alayım onu. Silecekleri yavaş moda. Bu modda kalsın. 1 litre daha yağ ilavesi yapacağım aracıma. Fazla uzun bir video olmayabilir. Kusura bakmayın yani. Diğer videolarım çok uzun oluyor yani. Umarım kayıttadır. Sıkıştırdım çünkü telefonu koltuk başlığının arasına, oradan tuşlara basıldığı zaman bazen kapatabiliyor şeyi. Böyle gördüğünüz gibi geldik şeye, benzin istasyonuna. 1 litre daha ilave yapayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani, bayağı eksilme var gene. Bu sefer 1.2 litre koyduracağım. Çok eksildiği için. Çünkü yeterli gelmedi. 1 litre daha koysam gene yeterli gelmeyebilir büyük ihtimal.
İki alacağım da geçen aldım yetmedi.
Tamam. Ne kadar alacağım?
1.2 litre abi. 72 lira çektiler hesap orada.
Ne kadar mı?
Evet, 1.2 litre 20.
Nasıl oluyor abi?
1 nokta abi 200 lira ama.
20-50 mi?
Evet.
6, 6, 12. 1 litre 200 gram yani.
Evet.
Hani şeye mi koyacağız hemen?
Motora koyacağız abi.
Ha.
Açıyorum abi kapıyı.
Bakalım olacak mı onu?
Evet abi ya. Yan tutmasın abi.
Ne güzel mi?
Şimdi bana tarafı arkaya
Benim köye mi gelip gidiyor?
Yok, Burgaz'dan geliyorum abi. Köye niye gidiyorum?
Ya biliyorum arabayı görüyorsun da. Burgaz'da mı kalıyorsun?
Burgaz'da kalıyorum.
Evet. Tamam abi, sıkıntı yok.
Tamam abi.
Kapağını kapatırsın diyor.
Kapatırım abi.
Ama görüyorum arabayı falan sen geliyorsun mütemadiyen. Arayı mı kalıyor, köyde mi kalıyor?
Köye abi gidiyoruz geliyoruz. Ne geliyor?
Ha.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Yağımızı da tamamladık arkadaşlar. Seviyesine bakamadım. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Minimumda altındaydı yani 1 litre koydum. Yetmedi, üstüne de ekledim biraz. Böyle bir kısa bir video çekmek istedim yani. Yağmur da yağıyor. 2 dakikada 2 saniyede bakacağım seviyesine. 200 gram da fazla koydum arkadaşlar. Zaten eksiltiyor kilometre başına. Şöyle seviyesine bakayım 2 dakikada. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi yağımız tamamlandı. Demek ki 1 litre daha istiyormuş üstüne. Fazla yağsız kullanınca da iyi değil bu arabaya arkadaşlar. Yani motorun sesi bile artıyor yani, yatak sesi şey sesi oluyor arada. Vuruntu zaten egzantrik sıyırmıştı. Vuruntu sesi falan da yapıyordu. Yağımızı da tamamladık. Böyle kısa bir video çekmek istedim yani. Açık yağ alıyorum genelde arkadaşlar. Çoğu kişi tercih etmiyor açık yağı ama yani yapacak bir şey de yok. Yani çünkü kilometre başına bu araba yağ eksiltiyor. Gidip 500 liralık yağ alsam da aynı. Alırsam 500 liralık yağ şeyini alacağım. Bir tane yağ gördüm arkadaşlar, çok iyi. <clears throat> Neydi o şeyin adı? SN5 Oil diye bir yağ var. Yani yağ eksiltmesini önlüyormuş arabanın. Öyle bir yağ gördüm yani internette. Alırsam onu alacağım. Bir tane böyle bir Tipo'da test ettiler. O arabada kilometre başına yağ yapıyordu yani. Adam şeyi onayladı yani. Kullanan kişi. Ben de memnun kalırsam arkadaşlar yani deneyeceğim. O yağı koyarım da. Yağ bakımı da yaklaştı zaten. Yağmur da bayağı hızlandı. Yağımızı da tamamladık arkadaşlar. Motor sesi bile arabanın azalıyor yani yağ tam olunca. Şöyle kemerimizi de takalım arkadaşlar. Demin takmayı unuttum. Yani böyle bir içerik çıksın diye video çekmek istedim. Zaten çoğu yere hep genellikle tek başıma gidip geliyorum. Şu şeye, zaman şeyini biraz daha hızlandıralım. Zaten ilk yağmurlu havada video çekişim arkadaşlar. Genellikle hep ya güneşli havada denk geliyor ya kapalı havada. Hava bile yumuşadı yani arkadaşlar. Çok soğuktu demin. Demin oradan başlatacaktım normalde videoyu. Orada başlatamadım. Orası çünkü sıkışık, her dakika arabalar geçtiği için hep bir de park şeyi oluyor. Sıkışıklık oluyor orada yani. Yağımızı da tamamladık aracımızdaki. Böyle kısa bir video yapmak istedim yani sizlere de. Otomatik jikle ile ilgili video da soru da gelmiş arkadaşlar. Yani gayet memnunum. Devir ayarını da yaptım. Kışın hiç yani otomatik el jiklesini çekmeden kendi kendine ısıtıncaya kadar araba 70 dereceye kadar şey oluyor yani. Devreden çıkmıyor. 1300 deviri ayarladım. 900 devirden kendini ayarlıyor ısınıncaya kadar. Sonra otomatikman kapatıyor. Crank sensörü ile ilgili soru gelmiş.
Krank sensörüne Fire marka takmıştım daha önceden. Sonra şanzıman indiğinde bir daha değiştirmişler. Ya Magnetli Marelli taktılar ya boş marka taktılar yani. Onunla ilgili de soru gelmişti. Yani tam ben de bilmediğim için ne desem yalan olur. Yorum yapan herkese teşekkür ediyorum. Dediğim gibi offroad videoları, kar yağarsa karlı havada sürüş videosu gelecek. Yani karlı havada ne kadar gezebilirim gerçi de ama çok gezmem yani. Buralarda falan gene. Şehir dışına çıkmam o kadar. Dediğim gibi fırsat buldukça videolar atacağım arkadaşlar. Şu anda iş çıkış saati çok sıkıştı yani. Hemen yağmur da yağıyor bir de, hemen evin oraya doğru gidelim. Yani aracımla da çıkmayı düşünmüyordum pek. Yağ almak için çıktım yani. Yağımızı da tamamladık aracımızda. Zaten yağ bakımı geliyor. 270 binde yağını değiştireceğim aracımın. Bir de lastik rodajına girecek. Ön lastikleri arkaya, arka lastikleri öne takacağım. Şubat'ta değiştirdim zaten. Bir sene olacak hemen hemen. 30 bin 40 bin kilometre sonra değişiyordu. Hemen hemen o kadar oldu yani. 20 bini geçti yani. <clears throat> 20 binde 25 binde çok sıkışmış yol arkadaşlar. Buranın da bu sıkıntısı yani. Geçen videomda da söylemiştim. Bayağı uzun bir video olmuştu ama arkadan da bir şey belli olmuyor. Anasını sattım ya. Var ya, arabayla trafiğe çıkmak istemiyorum yani. O derece. Yani her sokak arkadaşlar tek yön tek yön. Bu belediye başkanı seçildi yani. Ondan sonra yani kimse de memnun değil gibi duruyor yani. Az çok ben takip ettiğim kadarıyla yani. <clears throat> Çıktığım yerde olmamış iyi bari. Buraya bırakmıştım arabamı da zaten. Yağmurlu hava zaten. Fazla bir yere gidemezdim. Böyle bir video çekmek istedim sizlere de. Onun için şöyle aracımı yanaştırayım 0'a 0 buraya. Buradan da çok yakın geçiyorlar arkadaşlar. Fazla da kaldırım taşına yanaştırmak istemiyorum. Geçen de şey oldu arkadaşlar. Lastiği sürttürdüm. Lastik kalktı yani şeyi yanağı biraz. Yapıştırdım onu da hızlı yapıştırıcıyla. Biraz daha yakınlaştırayım arabayı. Böyle kısa bir değişik bir video oldu ama olsun. Yani böyle içerikler çekmeye çalışacağım.
Önde de biraz çıkma payı bırakayım. Tamam. Çok da yakın olmasın. Böyle bir kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar dediğim gibi. Çıktığım yerde dolmamış iyi bari aracımla. Böyle dediğim gibi köye giderken falan da videolar çekebilirim yani. Normalde arkadaşlar yani çekmeyi düşünüyordum böyle içeriklerde. Ya zamanım olmuyordu ya şey olmuyordu. Fırsat bulamıyordum. Ya da acil telefon geliyordu yani bir yere gitmem gerekiyordu. Hemen arabayla giderken hiç aklıma bile gelmiyordu yani. Böyle tek başıma çok yola gidiyorum yani. 20 dakikalık bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde yağı koyarken de gösterecektim size arkadaşlar ama şeyden gösteremedim. Şimdi telefonu sabitledim. Alacağım telefonu bir daha buraya geri sabitleyemem yani. O yandan sıkıntı oluyor. Tripod gibi bir şey almam lazım aslında da. Ona da bakacağım, bilmiyorum nasıl olacak. Dediğim gibi böyle sürüş videoları gelecek aracımda yani daha çok. Yağ videosu olsun. Yağ bakımında belki video çekebilirim. Yağ bakımı da yaklaştı dediğim gibi. Lastik rodajında. Egzozunu arabanın altında şeyi değişecek arkadaşlar. Bilmiyorum ne zaman değişecek. Orta susturucusu. O da dağıldı. Takır takır ses yapmaya başladı egzozdan dolayı. Onu da değiştireceğim arkadaşlar dediğim gibi. Yani aracıma yaptıracaklarım bunları şu anlık yani. Yağmurun da yağması iyi oldu bir yandan arkadaşlar. Araba toz içindeydi. Bu arada çok arkadaşlar dediğim için de özür dilerim. Böyle kısa bir video oldu yani. Şöyle bakayım kaç dakika olmuş. Kapatacağım şimdi arkadaşlar zaten. Şöyle 20 dakika olmuş dediğim gibi tam. Şöyle odaklayayım. Umarım bulanık çıkmamıştır. Bulanık çıktıysa da kusura bakmayın. Dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle dışarısını da göstereyim hemen 2 dakikada fazla ıslanmadan. Ya böyle yağmurlu havada bir sürüş videosu oldu yani. Demin aracımla da çıktığım yerime de girdim. Buradan çıkmıştım zaten. Biraz daha ileri alabilirim aracımı.
Yani öyle arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Böyle vlog tarzı bir sürüş videosu oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yaparsanız sevinirim. İzleyen, yorum yapan herkese, beğenen herkese teşekkür ederim şimdiden. Dediğim gibi diğer videomda 1000 izlenmiş arkadaşlar. Bayağı bir izlenme almış o videodan da. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.